Bırakın ağlamayı, zırlamayı. Bırakın birbirinizden uğraşmayı. Bırakın kardeşim diye, akrabam diye, canım diye, ciğerim diye, birlik beraberlik içindeyiz, biz Müslümanız diye birbirinizi avutmayın. Kaç gün oldu demeye gerek yok. Maalesef gerek yok çünkü insanları çürümesini mi bekliyorsunuz da üzerleri açılmayan enkazlar var. Siz kendinize acıyın bundan sonra. Evet, harbiden biz bitmişiz. İnsanlık olarak yok olmuşuz. İmkanı yatmayı evinizde, evinizde yatmayı, uyumayı, hiçbir şey yemeyi içmeyi gerekiyorsa. Hiçbir şey yemeyi içmeyi. Bir ses umuduyla geldik. Olmayınca elden gelmeyince olmayınca olmaya ama insanları, bebekleri, anneleri, abileri çürümesini beklemeyi yalvarıyorum. Kendime değil Allah'a yalvarıyorum. Allah'ım sen bu insanlığa, bu canlılara dokunma ya Rabbi. Kimseyi çile çektim Allah'ım. Allah rızası için her yerden geliyor. Arabası olan, eli eldiven giyen usta arkadaşlar, eli gazma, kürek tutan arkadaşlar. Her şeyi bırakın, her şeyi, her şeyi bırakın geliyor. Nereye geliyorsunuz ama geliyor yani. Ben size bu kadar söyleyeyim.